Herkese selamlar dostlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle farklı bir video ile karşınızdayım. Hemen ekranıma geçecek olursak sol tarafta GNOME'un açık olduğunu görüyorsunuz. Bu aslında bir sanal makine. Şu an buradan da belli oldu, sanal makine oldu. Ve bugün GNOME'un eklentilerine bakıyor olacağız. Biliyorsunuz GNOME masaüstü ortamlar arasında en çok kullanılan masaüstü ortamlarından birisi. Ki ben de hayatımın belli bir kısmında GNOME'u bir süre kullanmıştım. Ve GNOME'un tasarım kararları diğer masaüstü ortamlarına göre çok daha farklı. Daha basit bir arayüz tasarımı var. Ve GNOME aslında çok kişiselleştirilemezmiş gibi tanıtılsa da aslında kişiselleştirilebilir. Ve kişiselleştirmelerinin bir yanı da uzantılardan geliyor. GNOME'da bir sürü uzantı var. Gördüğünüz gibi 200 sayfaya kadar gidiyor. Bu eklentilere bakalım istiyorum beraber. Tabii ki 200 sayfa bütün GNOME eklentilerine bakamayacağız. Ama mesela en ünlü eklentiler neler, bunlara bakalım istiyorum. GNOME'da eklenti yüklemek için extensions.gnome.org'a geliyorsunuz ve hatta bunun için bir uygulama da vardı aslında. Ama uygulamanın tam adını hatırlamıyorum. Normal şartlar altında bazı GNOME yüklemelerinde geliyor uzantılar diye direkt uygulama içerisinden de indirebiliyorsunuz. Ama normal şartlar altında web sitesinden indirmek isteyeceksiniz. Buraya geldiğinizde bir uyarı olduğunu görüyorsunuz. GNOME kabuk tümleşimini kurmalısınız diyor. Burada tarayıcı uzantısını kurmak için tıkla diyorum ve yüklemeye devam et diyorum. Şu an eklentinin nelere erişme izni istediğini söylüyor bize. Ekle diyeceğim. Ve şu an GNOME kabuk tümleşimi uygulaması eklendi. Ve artık eklentilerimizi kurabiliriz. Hatta sayfayı yeniden başlatırsak uyarı verdi. No such native application diyor. Ama bir deneyelim indirmeyi. Bu arada çok oylananlar ve çok indirilenler var. Ben çok indirilenlerden devam etmek istiyorum. Mesela Dash to Dock üzerinden başlayalım. Dash to Dock'a tıkladığımda şu an buradaki hata hala devam ediyor. Umarım kurabileceğiz. Bir kur diyelim, bakalım kurabiliyor muyuz? Kuramıyoruz. Evet dostlar, uyarının gitmesi için GNOME Browser Connector denilen bir şey yüklemem gerekti. Bu paketi yüklediğimde sayfayı yeniledim ve uyarı gitti. Bunu da hemen burada arkadaşlar yazmış GNOME forumunda. Sağ olsunlar. <laughs> Sanki önceden bunu yüklemem gerekmiyordu diye hatırlıyorum. Yani ben kendi adıma yüklediğimi hatırlamıyorum. Belki varsayım olarak kurulu geliyordur. Neyse, Dash to Dock eklentisiyle başlayalım. Ona tıkladığımızda gördüğünüz gibi uzantıyı kurmak istiyor musunuz diyor. Kur dediğimde bu en çok indirilen ikinci eklenti GNOME sayfasında. Şu an uzantılar kısmına gelirsem Dash to Dock diyor. Ayarlar diyelim. Bakalım, sol diyelim. Evet. Şu kısmı kişiselleştirmemize olanak sağlıyor. Mesela akıllı gizleme aç kapat yapabiliyorsun. Kapat derseniz gördüğünüz gibi hep solda sabitli kalıyor. Akıllı gizleme açalım. Mesela rıhtım boyutunu arttırabilirsin diyor. Evet, şu şekilde boyutu %100, %80'e falan çekebiliyoruz. Simge boyutunu arttırabiliyoruz, küçültebiliyoruz. Sabitlenmiş uygulamaları göster. Çalışma alanlarına ayır dediğinizde şu an diğer çalışma alanlarındaki uygulamaları göstermiyor. Yine burada bir sürü özelleştirme olduğunu görüyorsunuz ve görünüm kısmında paneli daralt. Aa, evet, bak bu daha güzel, daha minimal gözüküyor. Bazı insanlar argüman olarak şey diyor: Bu neden GNOME'un içerisine halihazırda gömülü gelmiyor? Güzel bir eklenti. Gömülü gelse belki daha iyi olabilir. Ama işte GNOME'un felsefesi basitleştirmek yönünde. Siz eklentilerle bunu yapabiliyorsunuz işte. Geri geldiğimizde User Themes denilen bir şey var. Bunu geçiyorum. Dash to Panel'i de geçeceğim artık. Bu da muhtemelen Dash to Dock'a benzer bir şey. Bunu da deneyelim.
Bu arada uzantılar kısmına tekrar geleceğim. Şu an Dash to Dock'u kapatacağım çakışmasınlar diye. Kur dediğimde şu an Dash to Panel geldiğinde gördüğünüz gibi alt barı tıpkı Windows ya da işte KDE'de olan bir taskbar gibi yap. Hatta Budgie'de de buna benzer bir şey var. Güzel. Hani böyle kullanmayı tercih edenler Dash to Panel'i kullanabilir. GNOME'u bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Bunda da muhtemelen bir sürü ayar yapabiliyor olmanız lazım. Bakın burada paneli birinci ekranda mı, ikinci ekranda mı, alt, üst, sağ, sol. Uzunluğu ne kadar olsun, sağ sol tarafta ne olsun, stil nasıl olsun. Her neyse, yine burada da bir sürü A'dan Z'ye kişiselleştirme yapabiliyorsunuz. OpenWeather havayı görüntülemenizi sağlıyor galiba. Açalım. Ama öncelikle ayarlara gelip belki buradan konumu ayarlamamız gerekebilir. Bizi şu an Toronto'da gösteriyor. Biz Toronto değil abi. Ne alaka? Toronto'da ne işimiz var? İstanbul diyelim. İstanbul Marmara Bölgesi, Türkiye. Evet, 30.9 derece buraya aldığını görüyorsunuz ve üstüne tıkladığınızda net bir bilgi de veriyor mesela. İşte nem ne kadar, hissedilen sıcaklık ne kadar, sonraki saatlerde ne kadar olacak, 2 günlük hava tahmini nasıl, gördüğünüz gibi baya baya gösteriyor yani <laughs> birçok şeyi. Geçerli hava durumunu mesela kaç dakikada bir yenileyelim diyor. Yine paneldeki konumunu belirleyebiliyorsunuz. Mesela sağa alabilirim. Oldukça kişiselleştirebilir. Bakın çok ilginç yani GNOME'un eklentilerinin bu kadar kişiselleştirebilir olmasını seviyorum. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. A'dan Z'ye eklentinin her şeyini kişiselleştirebiliyorsunuz. Peki geri çıkalım ve Applications Menu. Sol tarafa bir Application Menu ekliyoruz diyor. Hemen aç diyelim. Ha, halihazırda büyüklüymüş zaten. Bu uzantı yükselt diyor mesela. Tamam, yükseltelim. Ve şimdi uygulamalara geldiğimizde gördüğünüz gibi buradan hızlıca uygulamalara erişmenize, yani bilgisayarınızda yüklü olan uygulamalara kategoriler halinde erişmenize olanak sağlıyor. Güzel. Caffeine isminden de anlayabileceğiniz üzere bilgisayarınızı uyanık tutuyor. Normalde ayarlarda mesela 10 dakika boyunca bilgisayarı kullanmazsam işte ekranı kapat, 30 dakika kullanmazsam uyku al gibi seçenekler mevcut. Bu seçeneklerin üstüne çıkmak istiyorsanız Caffeine'i indirebilirsiniz. Ekranınızın kapanmasını istemiyorsanız hemen buraya tıklıyorsunuz. Caffeine'i açıyorsunuz ve şu an ekranımız kapanmayacak. Hangi ayarı yapmış olursak olalım kapanmayacak. Kaldı ki burada Caffeine'in ne kadar açık olacağını da seçebilirsiniz. 15 dakika, 30 dakika, 60 dakika falan filan. Çok güzel bir eklenti. Ben GNOME kullandığım zaman Caffeine'i kesinlikle kullanıyordum. GSConnect. GNOME'a geçmeden önce KDE'yi kullanıyordum ve KDE'de KDE Connect diye bir uygulama olduğunu biliyorsunuz ve bu şahane bir uygulama. Kanalda zaten videosunu da çektim daha önceden. Telefonunuzla bilgisayarınızı entegre etmenizi sağlıyor. Muazzam bir uygulama. Ama ben GNOME'a geçtiğimde dedim ki ya abi KDE Connect nasıl olacak şimdi, buraya bağlayamadık falan, ta ki bu eklentiyi görene kadar. GS Connect'te KDE Connect'in GNOME versiyonu direkt buraya sabitlemenize olanak sağlıyor. Gördüğünüz gibi hemen çıktı. Mobil ayarları dediğinizde şu an cihaz aranıyor diyor. Bakalım benim cihazı burada bulamayabilir. Sanal makine olduğu için bunun lokal ağı farklı. Ama gördüğünüz gibi şu an burada tıpkı KDE Connect olduğu gibi cihazıma ekledikten sonra rahat bir şekilde kullanabileceğim. Şahane bir uygulama. GNOME kullanıcılarının mutlaka kullanması gereken eklentilerden birisi. GNOME'da benim şahsen sevmediğim kararlardan birisi uygulamaların tray ikonu gözükmüyor.
Yani ne demek istiyorum? Mesela şu an ben kendi masaüstü ortamımı göstereyim. Şu an burada qBittorrent'in olduğunu görüyorsunuz. Bluetooth Manager'ın olduğunu görüyorsunuz ve OBS'nin olduğunu görüyorsunuz. Bu benim tray, buna ne denir? Tray'e tepsi deniyor herhalde Türkçe'de ama belki farklı şekilde Türkçeleştirmişlerdir. GNOME'da bu varsayılan olarak yok. Yani GNOME'un galiba kendi içsel tray sistemi var ama her uygulama bunu kullanmıyor. Bunu çözebilmek için AppIndcator Key Status Notifier Item Support'u kurmanız gerekiyor. Ki böylece desteklenmeyen bazı uygulamaları da burada görebilirsiniz. qBittorrent'i açacağım. Kabul ediyorum diyorum. Bakın burada tray ikon olarak gözükmedi. Bu eklentiyi indirdiğimde kur diyorum. Bakın qBittorrent şu an gözükmeye başladı. Bu eklentiyi eğer ki tray ikonu istiyorsanız kurmanız gerekecek. Bir sonraki eklentiye bakalım. Removable Drive Menu. Bilgisayarınıza herhangi bir USB falan takılıysa direkt buradan çıkarmanıza olanak sağlıyor. Kurmayacağım. Özellikle sürekli tak çıkar yapıyorsanız bu tarz şeyleri belki kurabilirsiniz. Geri geleceğim. Place Status Indicator diyor. Buradan da hızlı bir şekilde bilgisayar dosyalarınıza erişmenize olanak sağlıyor. Mesela aç diyelim. Yerler. Bakın hemen burada yerler diye çıktı. Buna tıklıyorum. Ev diyorum. Home klasörümü açtı. Buna tıklıyorum ya da resimler diyorum. Hemen resimlerimi açtı. Kaldı ki muhtemelen buraya farklı şeyler eklemenize de olanak sağlıyor olması lazım. Hemen gelelim. Yerler nerede? Şurada galiba. Aynen, bu varsayım olarak var içerisinde. Şey eklemenize izin vermiyormuş ama hızlıca ev, belgeler, indirilenler, müzik, resimler, videolar gibi şeylere hızlı bir şekilde erişmenize olanak sağlıyor ki diskinizi de buradan çıkarmanıza izin veriyor. İlk sayfada en çok indirilenlere baktık. Hemen ikinci sayfaya geçelim. İkinci sayfada, bu arada kaç, kaç sayfaya kadar gideriz bilmiyorum ama gidebildiğimiz kadar gidelim. İkinci sayfada Blur My Shell. Shell'inizi blurlamaya izin veriyor diyor. Bakalım ama bu şu an sanal makinede olduğumuz için ne kadar iyi çalışır bilmiyorum. Bakın gördüğünüz gibi arka tarafı simsiyahtı. Şu an blurledi. Tamamen simsiyah yapmıyor, bulandırıyor arka tarafı. Şöyle gelecek olursak belki bunun ayarlar kısmı da vardır. Blur My Shell nerede? Ayarlar diyelim. Evet, yoğunluğunu, parlaklığını, arka plan rengini, gürültü miktarı, gürültü hafifliği gibi şeyleri seçebiliyorsunuz. Kaldı ki bunların hepsi Türkçe. Ne kadar güzel. Buradan panel, genel görünüm, rıhtım, rıhtımı da eğer ki Dash to Dock kullanıyorsanız onu da bulandırabiliyorsunuz. Şahane, tamam. ArcMenu. Birden fazla layout seçebiliyor musunuz ArcMenu ile? Buradan hemen eklentiyi kuralım ve deneyelim. Bakın şu an ArcMenu buradan geldi. Tıpkı burası bana Cinnamon ya da Mate'yi hatırlattı nedense. Peki ArcMenu ayarlarına gelelim. Menüye geldiğimizde menü düzenini seçebiliyoruz. Geleneksel menü düzenekleri diyor mesela ArcMenu Brisk. Mesela bunu seçtiğimde daha farklı oldu. Şahane. Bir dakika, gelenekselde Mint, Budgie, Whisker, GNOME menü şeklinde farklı seçeneklerimiz var. Moderne geldiğimizde Unity, Plasma, Redmond, Windows bir sürü seçeneğin oldu. Windows 11 seçeneği de var. Mesela Windows 11'e tıklayalım. <laughs> Evet, tıpkı Windows 11'deki gibi bir seçenekle karşıladı bizi. Moderne gelip mesela Unity'ye tıkladığımızda daha farklı bir şeyle karşılıyor.
ArcMenu şahane, özellikle böyle bir menü kullanmak istiyorsanız birden fazla menü düzeneği kullanabiliyorsunuz. Bakın dokunmatik menü düzenlerinde Chromebook olduğunu görüyoruz. Başlatıcı menü düzenlerinde Runner, GNOME genel görünüm olduğunu görüyoruz. Raven diye ayrı bir görünüm olduğunu görüyoruz. Şahaneymiş. Clipboard Indicator. GNOME'da bildiğim kadarıyla varsayılan olarak bir pano kopyalayıcısı. Panonun kopyaladığınız şeyleri kaydeden bir şey yok. Burada Clipboard Indicator'ı indirip kullanabilirsiniz. Mesela bunu kopyaladığımda hemen burada çıktığını görüyorum. Sonra bunu kopyalıyorum. Hemen burada çıktığını görüyorum. Eskisine geçebiliyorum. Veya bir tanesini yıldızlayabiliyorum. Böylece hep en üst tarafta kalıyor. Gizli kip falan seçeneği de var. Ben önceden Windows kullandığım yıllarda hani Clipboard Manager diye bir şey bilmiyordum. Ha, Windows 11'e de şu an yeni geldi. Önceden yoktu. Yani yeni dediğim bir yıl oluyor herhalde geleli ama önceden varsayılan olarak içerisine gömülü gelmiyordu ve Linux'a geçip böyle bir Clipboard Manager'ın varlığını, böyle bir teknolojinin varlığını keşfettiğimde çok şahane gelmişti ki yani o Clipboard Manager olmazsa olmaz artık. Her türlü kopyaladığınız, yapıştırdığınız şeyleri kaydetmeniz gerekli. Hayatınızı öyle böyle kolaylaştırmıyor. Çok büyüleyici gelmişti. Şu an aklıma o geldi. Peki geri çıkalım. Coverflow Alt Tab. Alt Tab'ı değiştiriyoruz diyor. Şu an varsayılan olarak Alt Tab bu şekilde oluyor gördüğünüz gibi GNOME'da. Bu eklentiyi kurduğumda, kur diyelim. Alt Tab bu şekilde oluyor. O şahane. Evet. Bu arada şunu da unutmayın, ben şu an sanal makineden bağlanıyorum. Dolayısıyla animasyonlar kapalı, yani herhangi bir şekilde animasyon yok. Ama eğer ki siz normal GNOME kullanacak olursanız böyle animasyonlar olacak. Window List hemen kuralım bakalım. Ha, aşağıda hangi pencereler açık bunları görebiliyorsunuz. Buradan workspace'inizi de değiştirebiliyorsunuz. Bu artık kişinin kendi damak zevkine göre. Vitals. Vitals'ta neyin ne kadar ısındığını gösteriyormuş. Ben sanal makinedeyim şu anda. Tam olarak neyi gösterecek? Evet, CPU kullanımı. Buradan farklı şekilde neler var neler yok bunu görebiliyorsunuz. Sistem dediği yani yükü gösteriyormuş. Son bir dakikadaki yükü gösteriyormuş. Temperature'ların ve voltajını veya fanın gözükmemesi nedeni yine sanal makinede olmam. Workspace Indicator. Hangi workspace'te olduğunuzu gösteren bir şey koyun demiş. Bakın böyle. Gördüğünüz gibi. Hatta bunu farklı şekilde kişiselleştirebiliyorsunuz herhalde. Bence güzel. GNOME kullanıyor olsaydım muhtemelen bunu kullanırdım. Desktop Icons. Masa üstüne ikon eklemenize olanak sağlıyor. Normal şartlar altında masaüstü diye bir şey yok yani GNOME'da. GNOME'da masaüstünüz tertemiz bir şekilde geliyor ve herhangi bir şekilde ikon mikon sürükleyemiyorsunuz. Ama bu eklentiyi kurarsanız ikon veya masa üstüne bir şeyler sürüklemenize izin veriyor. Yine bu da kişisel tercih. Ben normal masa üstümde de yani Hyprland kullanırken ya da KDE kullanırken de masa üstüne bir şeyler koymayı sevmiyorum. Bu bir alışkanlık oldu bende. Eminim buna alışanlar da zaten neden iyi olmadığını anlayacak. Yani ekranı kirletmenin bir nedeni yok. Her şeyin nerede olduğunu biliyorum zaten. Sistemimdeki her şeyin farkındayım. <laughs> Her şeyi hızlı bir şekilde açabiliyorum. Kısa yollarım falan filan var. Dolayısıyla masaüstümü kirletmeme gerek yok. Ama yine bu da kişisel bir tercih. Ve eğer ki siz de masaüstü ikonları istiyorsanız bu eklentiyi kurabiliyorsunuz. Son olarak 3. sayfaya da bakalım ve daha devam etmeyeceğiz. Çünkü videoya bakıyorum şu an bayağı uzun olmuş. Eğer ki bunu devam ettirmemi isterseniz yazarsınız. Hatta belki bir sonrakine Az bilindik. Hani burada şu an en çok indirilenlerden devam ediyoruz. Belki bir sonrakine az bilindik GNOME eklentilerine de bakabiliriz. Öyle bir şey istiyorsanız yorumlara yazın. Peki devam edelim. Auto Move Windows. Mesela Firefox açıldığında her zaman ikinci çalışma alanında açılsın. Ya da ne bileyim benim metin editörüm açıldığında her zaman üçüncü çalışma alanıma atsın diyebiliyorsunuz. Peki yani bunu şu an yüklemeyeceğim ama mantık güzel. Bunu pencere yöneticilerinde de yapabiliyorsunuz. Unite. Eğer ki Ubuntu Unity'yi seviyorsanız, bu şekilde bir shell seviyorsanız bu eklenti bunu yapmanıza olanak sağlıyor. Mesela 10 diyelim. Deneyelim bakalım. Evet ama sol taraftaki panel gelmedi. Galiba sol taraftaki panel için ek olarak Dash to Dock falan kullanmam gerekecek. Şimdilik off diyorum. Bu arada GNOME Extension sayfasında fark ettiyseniz birçok eklenti geliştiricisinin sağında Donate kısmı var. Donate'e bastığınızda projenin GitHub sayfasının sponsoruna gidiyorsunuz ya da farklı bağlantılara gidiyorsunuz. Eğer ki çok sevdiğiniz bir eklenti varsa birkaç dolar göndermekten çekinmeyin efendim diyelim. Burada Screenshot Tool var. Şu an benim bildiğim gömülü bir screenshot şeyi gelmesi lazım GNOME'a. Mesela ekran görüntüsü dediğinizde burada herhangi bir kısmı seçip mesela kayıt al, fotoğraf çek falan diyebiliyorum. Özellikle bir pencere seçebiliyorum. Bir pencerenin ekran görüntüsünü almak istiyorsam çok güzel bir ekran görüntüsü alma aracı var GNOME'un. Bu ne işe yarıyor bakalım. Hemen kur dediğimizde burada alan seç diyebiliyorum. Galiba bu uzantı biraz eski kalmış olabilir. Ya da sadece X11 için olabilir. Şu an Wayland ile kullanıyorum ben GNOME'u muhtemelen. Muhtemelen diyorum çünkü bakmadım. Evet, Wayland, pencere sistemi Wayland olduğunu görüyorsunuz. Belki bu sadece X11'de çalışıyor. Just Perfection. GNOME Shell'ini istediğiniz gibi kişiselleştirmenize olanak sağlayan bir eklenti diyor ve bir sürü şeyi ayarlayabiliyor musunuz bunda? Şahane, hemen kuralım. Ve burada ayarlara tıkladığımda Default, Custom, Minimal, Super Minimal diyebiliyorsunuz. Yani şuraya ayarlamanıza olanak sağlıyor herhalde. Visibility'de neler var neler yok. İkonlarda neler var neler yok. Behavior'da ne olacak ne olmayacak. Baştan aşağı ayarlamanıza olanak sağlıyor. Lock Keys, Numlock'un açık mı, Caps Lock'un açık mı, kapalı mı buradan görüp ayarlayabiliyorsun diyor. GTile pencere bir grid şeklinde sırala diyor. Gtile'a bir keyboard tuşu atıyorsunuz ve tıkladığınızda otomatik olarak açılıyor. Diyebiliyorsunuz ki mesela Firefox ekranın şu kadarını kaplasın ya da şu kadarını kaplasın. Şimdi ikinciye de geldiğimde hemen mesela ne bileyim o da bu kadarını kaplasın diyebiliyorum ve bu şekilde farklı farklı ayarlayabiliyorum. 8'e 4, 8'e 6, 4'e 4 olduğunu falan görüyorsunuz. Şahane, eminim bir sürü şey de yapabiliyorsunuz. Bakın burada iki tane seçenek var. Buna tıklıyorum ya da buna tıklıyorum. Bilmiyorum, bir sürü şey yapabiliyorsunuz muhtemelen ama bu video çok uzun olduğu için daha fazla detayına inmek istemiyorum. Sevenlerine güzel bir şey olabilir. Tiling sevenlerine. Impatience. GNOME animasyonlarını hızlandır diyor ki bizde şu an hiç animasyon yok. Yani animasyonun a'sı yok. Neden?
Dediğim gibi sanal makinede olduğumuz için ama eğer ki hızlandırmak istiyorsanız animasyonları kullanabilirsiniz. 4'e tıkladığımda da bir sürü şey var. Aa, bu arada Burn My Windows, tamam, bunu da gösterebilir miyim bilmiyorum sanal makinede olduğum için. Son olarak bunu gösterelim, kapatalım. Eğer ki gösterebilirsem. Pencerenizi kapatma animasyonları eklemenize olanak sağlıyor ve bir sürü animasyon var ve çok güzel. Aynı eklenti şey için de var. KDE için de var bu arada. Burn My Windows, bakalım açık ayarlara geldiğimde. Uuu, evet tamam. Bakın ateş açık gördüğünüz gibi. Kapattığımda şimdi ateşli bir şekilde kapanıyor. Kaldı ki bunu bir dakika kapatalım. Burn My Shell. Burada animasyon süresini vesaire ayarlayabiliyorsunuz bir defa. Ama diyelim ateş istemiyorsunuz. Diyelim benim sevdiklerimden birisi portal vardı. Nerede? Heh, portal. Mesela bakın, tabii bu animasyon biraz uzun sürüyorsa sizin için animasyon süresini kısaltmanızda fayda var. Diyelim portalı kapatıp TV etkisi diyelim. TV etkisi nasılmış bakalım hemen. Evet. Son bir de sihir diyelim. Ah, evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde ekranlarınızı animasyonlaştırma imkanı veriyor. Burada animasyon azıcık yavaş geldiyse dediğim gibi sanal makinede olduğumda 51 sayfa daha kontrol etmemiz gereken eklenti var ama hepsine giremeyeceğim. Yani bu videoda şunu göstermeye çalıştım. GNOME kişiselleştirilemez diye düşünüyor birçok insan ama GNOME kişiselleştirebilir. Uzantıları yüklerseniz A'dan Z'ye birçok şeyi kişiselleştirebiliyorsunuz. Ben GNOME'u hala çok sevmiyorum. Yani GNOME kullanmak zorunda olsam kullanırım. Bakın kullanılabilir. Kesinlikle kullanmak isteyeceğim masaüstü ortamlar arasında yer alıyor. Ama her kararını ve her yaklaşımını da sevmiyorum. Kullanmak zorunda olsam kesinlikle rahat rahat kullanırım ama yani çok da beni bozmaz GNOME kullanmak. Verimliliğimi çok da elimden almaz bence GNOME. Ama şu an Hyprland varken Hyprland kullanıyorum. İleride canım sıkılırsa belki bir ara yine GNOME'a geçebilirim. Kaldı ki bugün biraz baktığımda canım çekmedi değil yani biraz GNOME kullanmayı. GNOME'un da kendi özel artıları eksileri var ama uzantılarla istediğiniz gibi baştan aşağı kişiselleştirmenize olanak sağlıyor. Siz GNOME eklentileri hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz hangilerini kullanıyorsunuz GNOME eklentisi olarak eğer ki GNOME kullanıcıları bu videoyu izliyorsa? Ve dediğim gibi bir sonraki videoda bilinmedik GNOME eklentilerine bakalım mı? Böyle bir isteğiniz olursa ilerleyen zamanlarda bilinmedik GNOME eklentilerini beraber inceleyebiliriz. Bu arada bu video hoşunuza gittiyse daha önceden tarayıcılarımda hangi eklentileri kullandığım videoda hoşunuza gidebilir. O videoda da Firefox tarayıcımda A'dan Z'ye hangi eklentileri neden kullandığımı sizlere anlatıyorum. Videoyu yukarıya koyacağım. Evet dostlar, bu video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Özellikle teknolojiyle ilgilenen arkadaşlarınız varsa videoyu ve kanalı paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni gelen içeriklerden de haberdar olmak için kanala abone olup çana basabilirsiniz. Ve videoyu bitirmeden yanda gördüğünüz katıl üyelerime de destekler için teşekkür etmek istiyorum. Prototürk, Gökhan Bey, Sinan Sarıkaya, Suza Linux Enterprise Server, Alpa Potemkin, Furkan Karataş, Murat Çabuk, Taner Gergül, Egen Kılıçarslan, Emre Hansub, Zehra İlnada, Baran Şenkul, Malik Kalaylı, Muhammed İkbal, Ümit Taylan, Uğur Şahin, Eren Yeniç, Kenan Gülüzade, Niko Bö, Ömer, Python X Edits ve yanda gördüğünüz diğer bütün isimlere destekleri için teşekkür ediyorum. Aynı zamanda YouTube platformu dışından destek olan maddi destekçilerimize de teşekkürler. Siz de yaptığım işi seviyorsanız ve kanala maddi destekte bulunmak istiyorsanız yusufipek.me/destek adresine gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.